Herkese merhabalar. Bugün sizlere Airfryer'da balık tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Balığın sosu için tuz, karabiber ve pul biber kullandım baharat olarak. 2 diş sarımsak, yarım limon suyunu ekledikten sonra biraz da zeytinyağı ekledikten sonra hemen balığı hazırlamış olduğum sosun içerisine alıyorum. Fırçayla veya elinizle de sürebilirsiniz. Sosu her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İçine de sürmeyi unutmayın arkadaşlar. İçinin de güzel böyle lezzetli olması gerekiyor. Bu şekilde bekletebilirsiniz buzdolabında. En az bir saat kadar bekletirseniz çok daha bir lezzetli olur. Ben balığa çizik atmayı unutmuştum. Hemen çizik de attıktan sonra içerisine ikişer tane limon da koyduktan sonra airfryer'ın içerisine aldım. Tabii ki de fırında da aynı şekilde yapabilirsiniz. Balık ayarında 200 derecede toplam 20 dakika kadar gibi bir sürede pişti. 10 dakika piştikten sonra mutlaka ters çevirmeyi unutmayın. Ben ters çevirdim. İki tarafı da gayet güzel bir şekilde kızarmıştı. Hemen sizler için servise hazırladım. Acayip güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Mutlaka fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.